Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Limanlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Bu oyun Türk yapımı. Ee, ben bugün kardeşimle online oynayacağım. Şu anda ekranda gördüğünüz adam benim adamım. Ben arkadaş maç yap.
Bu da benim.
Hedef galibiyeti doksan saniye olsun bırak.
doksan saniye yapma saniye, tamam mı? Hayır. Evet.
Çok üşüyorum ya.
V C ne demek?
Ya yap, maçı yapacağız işte.
<coughs> Ya neden beni buraya aldınız ya?
doksan. doksan saniye başladı. Evet, ilk gol geldi.
Bir saniyelik
Anam, ya, ya atladım bilerek. Demişim, yanlışlıkla atladım. Aman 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 ya.
<laughs>
Ya. Hop, iki iki yaptık. Velo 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 velo.
Kaleden.
Koca kaledeyken bile atamadı be. Hop. Aman be.
Kendi kendine karakter.
Ellerim de üşüyor zaten. Of tamam. dört attık. dört üç yapalım.
Adam hayır.
beş üç. Seni yalarım.
Beş. Beş yap.
Hop.
Ya. Bu. Seyirci yok burada.
altı dört. Biz low'uz, seyirci vermediler bize.
Seyirci kalmadı. Boşu boşuna. Normalde maçta çıkalım. Seyirci yoksa çıkalım.
Anam.
Uuu be.
Neyse, daha vakit var. Bir tane daha atarım.
Atarsın atarsın. Atarsın.
Ve golü atıyor.
Allah'ım bu nedir arkadaş? Sen onu mu yapacaksın?
Arkadaşlar çok zevkli bir oyun. Ben bu oyunu çok seviyorum. Oynarken de zevk alıyorum.
Ama bunun daha güzelleri de var.
Siz de bunu indirin. Ben bir de kafa topu La Liga'yı oynuyorum.
O daha güzel. Evet. Hem iki tane ayak.
O ama biraz daha zor.
Evet. Bu daha kolay.
Bu daha kolay. Diğeri daha zor.
Bir de onun ayakları çıkmış. İki tane ayağı var.
Dokuzuncu gol geliyor.
İnanamıyorum ya. Aramızda üç fark var.
üç olan kazanıyor. üç kere maç yapıyoruz.
Asla. Bak sana kafa atarım ha.
Hayır oğlum. Kural öyle.
Sana kafa atarım ha.
Seni yalarım.
Bak beni yalayamazsın sen. Ben sana böyle tekme atarım. Ya. Eee sağlı. Ben amın kavuğu da be.
sekiz.
Üç olarak kazanır dedik ama biz on olduk.
Hayır oğlum. Yani üç maç yapacağız. Setlerde bir sıfır şu anda. Hadi.
Yeterli altın yok. Geriye beş lira kaldı.
Gol mü şimdi senin?
<coughs> Bam. Ya Allah'ım ablam beni buraya almayın.
Çok şanslıyım.
Yalvarırım.
Burası benim uğurlu yerim. Arkadaşlar ben şu şapkalı olanım.
Arkadaşlar özür dileriz. Annemle babam. Of! Çok
Hop.
Bir bileci.
Evet arkadaşlar. Ee, bir süre sonra tekrar devam.